Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world.
All right. Ooh. Woo-hoo-hoo. Came to, to our room in Santa Monica. Red carpet eventini de burada yapıyorlar. Böyle kapa komple kapatıyorlar yerleri. Red kırmızı carpet döşüyorlar her yere. Yeşil yeşil. Yeşil falan.
Kamera Fotoğraf mı çekiyorsun?
Ne haber?
İyi, süper.
Video çekiyorum Serkan.
Çok keyifliyiz.
Serkan, Murat abi ve Fatih.
Gözlük getirdik ya. Gözlüğün mü kayboldu?
Motordan düşürdüm ya.
Hadi ya.
Serkan, Fatih'e gözlük getirseydin bir tane dükkandan.
Yani efendim. Abi söylesene. Söylesene. Arabada var mıdır acaba?
Sanki Kaliforniya'da değil de Türkiye'de gibiyiz. Herkes bak tanıdık burada. Şu anda Kaliforniya'dayız. Koç'un Yeri diye bir restorana geldik. Ee, burada Türk arkadaşlarımızla buluştuk. Murat abi ve Serkan'la buluştuk. Güzel bir yemek yedik. Ee, dışarıda bayağı sohbet ettik. Ve Kaliforniya'da da böyle bir Türk e, restoranı bulmak bizim çok hoşumuza gitti. E, duvarlarını şöyle size göstermek istiyorum. Duvarlarında Türkiye'ye ait fotoğraflar var. Çok güzel fotoğraflarla süslenmiş. E, yemekleri de çok güzel. E, geleneksel Türk yemeklerini e, çok vermeseler bile işte köfte, kebap gibi şeyler var. Tabii ki Türkiye'deki gibi değil ama bayağı yakın lezzetler yapmayı başarmışlar. Sonuçta insan evinde gibi hissediyor. E, sahipleri de çok düzgün insanlar, ilgilendiler sağ olsunlar. Şimdi birazdan Kaliforniya'nın e, okyanus tarafına işte sahile ineceğiz ve orada yürüyüş yapacağız. Oradan da güzel görüntülerle sizlerle olacağız.
Ee, şimdi sahilde biraz yürüyeceğiz ama yürümeden onlara Sparta Motorcycle'ın bizlerin için hazırladığı bufflardan hediye ediyoruz. Doğru mu gözüküyor böyle? Evet, doğru gözüküyor.
Süper ya. Evet. Ters tutuyorsun ama olsun.
Böyle.
Baş aşağı, evet.
Murat abi, sen siyah beyaz sana yakışacağından eminim.
Çok teşekkürler. Çok güzelmiş. Sarı kırmızı rengi de ben seviyorum.
Serkan'cığım,
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
bir takın bakalım nasıl olacak.
Ne zamandır bakıyordum böyle bir şey.
<laughs> Yalçın abinin bufflar Kaliforniya'da meşhur olmaya başladı.
Evet.
<laughs> Herkes sormaya başlayacak çünkü bunlar nereden.
Süper olur. Murat abi sana çok yakıştı ha.
Öyle mi?
Evet
Tam böyle
Mo
ya Murat abi, tam bir
motosikletçi tipi olacağım ben.
motosikletçi gibi oldun mu?
motorcuymuşsun sen.
Oldun oldun. Hah.
<laughs> Süper.
Düz mü taktın bunu?
Çok güzel oldu.
Canavar gibisin.
Herkesin kıyafetine göre de süper oldu.
Çok şey ya. Tam
Aynen aynen.
Kaliforniya sahillerinde Miyagi Hoca'yı buldum. E, biliyorsunuz Karate Kid, Karate Kid filminin başrollerinden biri. Çok benziyor gerçekten. E, bilmiyorum ama şu anda balığını yakalamış ve burada temizliyor.
Very good. How are you doing?
You'll never be able to.
Arkadaşlar, Huntington Beach'teyiz. Fatih dün Fatih dün Las Vegas'ta gözlüğünü düşürdü.
Hem de motordan çok kötü.
Motorla giderken ben de gördüm ama alamadım çünkü yoldaydık. Ama bugün Serkan'ın yanında bir tane fazladan gözlük vardı. Serkan'ın da burada gözlük dükkanları var. Fatih'e bir tane gözlük hediye ediyor.
Güle güle kullan.
Ya çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek?
Dükkanına yani biraz önce arabasına gitti. Gelirken bunu getirmiş, düşünmüş. Çok teşekkür ederim kendisine. Sağ olun. Ya işte bu dayanışma, aynı toprakların insanları her yerde dayanışma içinde.
Güle güle kullan.
O yüzden benim için çok anlamlı. Çok teşekkürler.
Mutluluk Rica ederim.
Sağ olun. Takıyorum. Oldu mu?
Çok yakıştı. Evet arkadaşlar, Fatih'le birlikte ara sokakları dolaşıp bu güzellik, inanılmaz evlere bakıyoruz. Ee, emlakçı olarak böyle mahalleler ve evler benim ilgimi çok çekiyor ve e, beni daha da çok heyecanlandırıyor işim için. Beverly Hills gibi güzel yer gerçekten.
Oh, great. How are you?
Good, good. It's Fatih. Zafer, have you met him before?
Zephyr. Yes, yeah, we <laughs> yeah,
Yeah,
You just
we
yeah, we talk about it.
met him? Yeah.
we just met.
Yeah.
So,
This is one of my best friends. Like, it's basically my, you know, very, very, you know, old, old, old friend from Turkey.
Yeah. Yeah. Oh, good. Yeah, and you're visiting here from Turkey, huh?
Yeah. Yeah.
yeah.
Yeah. Oh, that's nice. So yeah. First time to oh, second time.
Yeah, it's my second time, second time. But uh, I came here five years ago.
Okay. Nice.
It's my second time.
Yeah.
Wow. Okay.
Yeah. Five years ago, he came to
Yeah.
I, I'd like to explain in Turkish.
visit.
Uh, Mike abi.
Yeah.
Hmm. Okay.
Okay.
Ee, Mike abi Umut'un e, eski bir ahbabı ve e, ona çok yardımcı olmuş, evinde kalmış, işte ona çok destek olmuş ve e, Türkiye'ye defalarca gelmiş,
Mike, yeah. You're making videos documentary for the whole trip.
Oh, oh, are you?
Türk kültürünü çok iyi bilen birisi.
Oh, okay. Oh, nice.
E, ve e, şöyle söyleyeyim, bize burada Türk kahvaltısı hazırlayıp bizi davet etti. Bir Amerikalı'nın bizi Türk kahvaltısına davet etmesi de çok güzel bir şey. E, böyle bir şey yaşadığımız için mutluyuz. We are very glad to meet.
Yeah.
Yeah.
<laughs> I'm glad to meet you. Wow, that you guys made it. All right.
Yeah. Right, let me give you a hug, brother.
So, uh,
I heard about you so much, man.
<laughs>
You know? Mike Abby, what are you doing?
yeah, making toast.
Toast? What kind of breakfast are you making for us?
We have Turkish menemen.
Turkish menemen.
Menemen?
Mm-hmm. Yeah, you're gonna love it. Yeah, Mark, Mark is it. Cheers. <laughs> Yeah, I'm gonna bring your glass.
L J S. Huh. <laughs> Yeah. Thank you for having us, Abby.
Oh, you're welcome. Thanks for coming.
I need some menemen. I thought you were gonna make the menemen, but you made you you told me that you're gonna
Şunu çek ya. I don't know how to make it.
<laughs>
do the traditional breakfast for us, and you had him do it.
Well, yeah.
Yeah.
So you, you want to cook a traditional breakfast, you find a traditional cook. <laughs>
There you go. <laughs> There you go.
He solved the problem.
There you go.
Ne oldu? Çalışmıyor mu?
Sana bir hediye, sana bir hediye getirdim.
Heyecanlı bekleyiş, heyecanlı bekleyiş. Bana bir hediye getirdi.
Evet, bu bizim bu e, turumuz için yapılmış olan özel bir bağ. E, hem Umut'un hem de benim adım da yazıyor burada. Sana bir hatıra olsun.
Ya teşekkür ederim.
Al bak.
Ne kadar da güzel bir hediye. Buradan tüm Türk Bikers ve Türkiye Motosiklet Platformu'na çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Ve Spartans Motorcycle bu buffları bizim için tasarlayıp yapan Yalçın abimize çok teşekkür ederiz. Bak, Amerika'da şu anda e, Kaliforniya'da, L A'de e, bir buçuk yıldır burada yaşayan arkadaşımız.
Yalçın abimize çok teşekkürler.
Onu görmeden gitmek mümkün değil. Zaten önceden konuşuyorduk, mutlaka yanına geleceğiz diyorduk. O inanmıyordu ama
İnanmadım. Asla inanmadım ama geldi burada. Bana hediyemle birlikte geldi.
dersem yaparım.
Sen adamın dibisin.
<laughs>
<laughs>
Elifciğim, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Bak.
Büyük diyorsun, Whiskey Go Go'ya geldik.
Evet ya, keşke pandemi olmasaydı da şurada güzel bir konser olsaydı. Çünkü dünyanın en ünlü rock gruplarını, müzik gruplarını burada ağırlamış bir yer burası. Maalesef pandemiden dolayı kapalı.
Destruction leads to a very rough road, but it also breeds creation. An earthquake's out to a girl's guitar, they're just another good vibration. And tidal waves couldn't save the world from Californication. Psychic spies from China try to steal your mind's.
Evet, Hollywood Bulvarı'ndayız. Biraz önce e, Hollywood tabelasının önüne kadar gitmiştik. Bütün o filmlere konu olan tabelanın önüne kadar gittik. Fakat yasaktı arkadaşlar. O bölgeye gitmek yasaktı. Araçla gitmek yasaktı. Biz motosikletlerimizle o yasağı delerek, yani çok önemli bir yasak delme konusu değildi ama dubaların arasından geçip yukarı kadar gittik. Ee, orada bir gü- güvenlik vardı. Arabanın içinde uyuyakalmış. Ee, Hollywood'dayız ya, her şey film gibi olmak zorundaymış gibi. Adam güvenlik arabanın içinde uyuyakaldı diye biz de kenarda böyle işte saklı gizli fotoğraf çekmeye çalışıyorduk. Çünkü e, buraya her zaman gelme imkanımız olmayacağı için bunu iyi değerlendirmek istemiştik. Kaydı yaptık, çekimleri yaptık. E, tam böyle işte orada bir de drone'u birazcık kaldırabilir miyiz, yukarıdan da işte görüntü alabilir miyiz derken arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Polis sanırım birileri şikayet etmiş bizi. Polis oradaki hoparlörden, sabit hoparlörden böyle bağıra çağıra bize böyle uyarıda bulundu işte dedi. Hemen orayı terk edin, yasak işte vesaire. Aksi takdirde hakkınızda işlem olacak gibi işte para cezası şu bu. Biz tabii motorları attığımız gibi aşağı, aşağıda aldık soluğu. Fakat daha farklı bir yere gittik. Orada da çekimlerimizi yapamadık. Neden? Çünkü iki tane İki arkadaşla karşılaştık.
<laughs>
Bir tane Türk kadın ve onun erkek arkadaşı. E, nereliydi arkadaş?
Ha, arkadaş Houston'lı, Texas'lı, buralı ama um, orijinalde uh, Avustralyalı. Ondan sonra kız da Ankaralı değil mi?
Evet, Ankaralı.
Hanımefendi de Ankaralıydı. Aynen.
Biz çekim yapmaya gittik. Bir muhabbet, bir sohbet. Benim şuradan başladı sohbet. Türk bayrağını çıkarıp böyle Hollywood tabelasının önünde fotoğraf çektirirken e, Türk bayrağı mı diye gelip Türkçe soru sordu. Ben de ona işte Türk olduğu için evet biz her yerdeyiz dedim. Sonra muhabbet başladı. Ondan sonra e, uzun bir sohbet oldu. Çok tatlı bir çiftti gerçekten. Ankara'da inşallah tekrar görüşeceğiz ya da İstanbul'a gelecekler. Burası da Hollywood Bulvarı da oldukça renkli güzel bir yer. Ee, hala caddeler kalabalık. Arkadan geçen insanları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama pandemi döneminde bayağı bir sekteye uğramasına rağmen hala yoğun bir insan nüfusu var. Burada şeye çok dikkat ediyorlar. Bu sosyal mesafe ve işte masalar arası altı feet yani iki metre mesafe olmasına çok dikkat ediyorlar. Ee, düzen ona göre yapılmış, masalar dışarıya kurulmuş birçok noktada. İçeride bir mesela küçük bir mekan, pizzacı vesaire içinde oturup yemek yiyemiyorsunuz. Çünkü oradaki sosyal mesafe e, şartları olmuyor, uymuyor. E, ona göre çok güzel şu anda bu konuyla alakalı önlemler alınmış durumda. Biz de birçok yerde hem sıra bekliyoruz hem de dışarıda yemek yiyoruz.
Aynen. Bir de bir de şöyle bir şey var.
Umut, ha.
Eee, Menüler barkod şeklinde. Masanın üstüne bir tane barkod koyuyorlar. Sen telefonla gidip kameranı açıp barkodun üzerine tutuyorsun. Menü çıkıyor telefonda. Oradan sipariş veriyorsun.